Gelelim quedar fiilimize. Quedar fiili kalmak, buluşmak gibi anlamları olsa da Türkçe'ye çevrildiğinde kullanım alanı epey geniş bir arkadaş. Dolayısıyla ilk aklınızda kalan karşılıklar kalmak ve buluşmak olsun. Biz şimdi cümlelerle nasıl kullanıldığını, nerelerde kullanıldığına bakacağız. Quedar fiili gayet düzenli bir fiildir. Quedo, quedas, queda, quedamos, quedáis, quedan. O açıdan rahat ettik ve kullanım alanlarına yavaş yavaş geçiyorum. Kalmak demiştik. Hakikaten ilk etapta bir kalmak anlamı kafanızda hemen oluşsun. Hoy quedo en casa. Hoy quedo en casa. Bugün evde kalıyorum. Dışarı çıkmayacağım anlamında. No queda lejos. Lejos uzakta hatırlarsanız. No queda lejos. Burada bir üçüncü bir nesneden bahsediyor olabilir. No queda lejos çok da uzakta kalmıyor. Uzakta kalmıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Türkçe'de de bu kullanım var. Benim evim uzakta kalmıyor, yakın kalıyor. Hatta düşer kelimesiyle kullanıyor. Uzak düşmüyor, yakın düşüyor şeklinde bir kullanımımız var. İşte o uzak, evim uzağa düşmüyor, yakın düşüyor şeklindeki o kullanımı işte İspanyol quedar fiiliyle yapmış. Yani biz düşmek kelimesini bile bir ev, bir bina için kullanabiliyorsak o uzak kalmıyor diyebilir. Yani farklı farklı kelimeler kullanılabilir tabii ki. O yüzden ben bunu hani o ev uzak düşüyor, yakın düşüyor'ya çok benzetmiştim kendi kafamda. Hatırlaması benim için daha rahat oldu. Niye bilmiyorum. Umarım size de yardımcı olmuştur. Con ile kullanımı varsa ve arkasından kişi geliyorsa, quedo con Diego gibi böyle bir yapı varsa, işte orada gerçekten hemen buluşma anlamını kafanıza yerleştirebilirsiniz, yani aklınıza getirebilirsiniz. Quedo con Diego, Diego ile buluşuyorum. Veya quedamos el viernes. Tabii bu biraz bağlamdan çıkar. İşin içinde olacağınız için buradaki quedar fiilinin kalmak değil de el viernes cuma da hatırlarsanız. Quedamos el viernes sorusundaki o quedar fiilinin kalmak değil de buluşma anlamına geldiğini konunun içinde olduğunuzda siz zaten çok daha rahat anlarsınız. Cuma kalıyor muyuz diyor. Cuma buluşuyor muyuz deriz biz. Çünkü biz buluşmak için kalma yapısını Türkçe'de kullanmıyoruz. O da cevap veriyor. Vale, tamam. Dónde quedamos? Nerede buluşuyoruz? Nerede kalıyoruz diyor hakikaten. Ama nerede buluşuyoruz?
Fiillerin farklı farklı kullanımını söylemiştik değil mi? Her fiil her dilde aynı anlama gelecek diye bir kaide yok. Öyle bir kural yok. Farklı farklı fiilleri farklı farklı alanlarda kullanıyoruz. İşte bu quedar fiili Türkçe'ye göre farklı alanlarda kullanınca böyle bir sürü anlamı çıktı. Quedar'dan sonra en prepozisyonu gelip de mastar bir yapı geliyorsa aklınıza hemen anlaşma, o konuda hemfikir olma olayı gelsin. Quedamos en hacer las tareas, ödevleri yapma konusunda anlaşıyoruz. Bu konuda hemfikir oluyoruz. Tabii ben bunu şimdi presente'de yazdım ama siz yarın öbür gün bu fiili istediğiniz zaman da kullanacaksınız. Dolayısıyla bu cümle için mesela anlaştık. Hani keşke şu ana kadar geçmiş zamanı görseydik. Oraya bir anlaştık deseydik, öyle gösterebilseydim çok daha mantıklı olacaktı cümlenin anlamı. Ama şimdilik böyle geniş zaman, şimdiki zamanda idare edelim. Maksat fiillerin anlamlarını öğrenmek olsun. Sonra zaten istediğiniz şekilde, düzgün şekilde kullanırsınız. Dolayısıyla quedamos en hacer las tareas, ödevleri yapma konusunda anlaşıyoruz. Hatta anlaştık biraz önce oldu o. Biz o konuya nokta koyduk anlamı bile var burada şu anda o cümlenin. Quedar'dan sonra direkt nesne geliyorsa genellikle var olma. Bizim birkaç ders önce gördüğümüz hay ve estar konusunu hatırlarsanız oradaki hay fiilinin karşılığını da verdiği yerler oluyor. Aún queda tiempo, aún hala veya henüz anlamı var. Aún queda tiempo, hala zaman var. İşte bu cümlenin aynısını aún hay tiempo da diyebilirsiniz. Aún hay tiempo. İkisi burada aynı anlamda. Si vas al mercado, compra tomates. Si, eğer, bunu yakın bir zamanda göreceğiz bu kelimemizi. Eğer pazara gidersen, si vas al mercado, compra tomates. Domates al. Burada emir kipi kullanıyor. Compra tomates. Emir kipi. Domates al. No quedan. Yok. Yani evde domates kalmadı anlamında. Domates çoğul olduğu için ne yaptı? Quedar fiilini de çoğul kullanıyor. No quedan. Aynı cümleyi yine hay'le yapabilirsiniz. Si vas al mercado, compra tomates, no hay. Evde yok, kalmadı. Queda algo de beber.
İçecek bir şey var mı anlamında kullanıyor. İçecek bir şey kaldı mı evde? Ha, ev yok tabii burada, ben uydurdum onu şu anda. <laughs> İçecek bir şey var mı? Bu aynı yapıyı biz hay ve estar konusunu yaparken zaten bu şekilde yapmıştık. Yani hay algo de beber de rahatlıkla diyebilirsiniz. Bu anlamda queda algo de beber de kullanabiliyorsunuz. Tabii burada arasındaki fark işte domates kalmadı, işte hala vaktimiz kaldı, yetiştirebiliriz veyahut da işte evde içecek bir şeyler vardı ama kaldı mı hala? Tabii ki böyle bir alt anlamı da var. Ama illa olmak zorunda değil, genel olarak da söyleyebilirsiniz. Ama böyle bir alt anlamı tabii ki var, hay'dan farklı olarak. Yani hay ve quedar arasındaki fark neyse diye sorarsanız illaki işte quedar'da biraz hani önceden vardı ama kaldı mı, hala var mı şeklinde kullanımı var diyebilirim. Quedar'ın arkasından bien mal ve bu kişiye yönleniyorsa çok çok farklı olarak, bizden çok farklı bir kullanım olarak birisiyle aranın iyi olması, kötü olması anlamına geliyor. Le gusta quedar bien con las mujeres. Kadınlarla arasının iyi olmasından hoşlanıyor anlamına geliyor. Le gusta hoşlanıyor. Quedar bien iyi olmak kiminle? Kadınlarla. Kadınlarla arasının iyi olmasından hoşlanıyor. Çok değişik bir yapı. Tabi burada le gusta biraz <clears throat> kafanızı karıştırmış olabilir. Bir tık daha basit bir cümle. No quiero quedar mal contigo. Contigo seninleydi. Doğru mu? Quedar mal kötü olmak. Seninle kötü olmak no quiero istemiyorum. Bu yapı benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden özellikle buraya aldım. Görmeniz için. Aramın iyi veya kötü olduğunu nasıl ifade edebilirim? İşte ifade edebileceğiniz yapılardan bir tanesi bu. Quedarse refleksif olarak kullanırsam anlamları neye geliyor? Yine kalmak çok bariz olarak karşımıza çıkan anlamlardan bir tanesi. Buradaki kalmak, yerinden kıpırdamamak, yer değiştirmek istememek, o anlamlarda kullanılıyor. Cuando estoy en Barcelona, me quedo en casa de unos amigos. Barcelona'da bulunduğum zaman bazı arkadaşlar evinde kalıyorum. Hatta <clears throat> burada refleksif olarak kullanması bence bir alt anlam olarak bir de şunu çağrıştırıyor. Onların evinde kalmayı, çok dışarı çıkmaktan hoşlanmıyorum, zamanımı daha çok onların evinde geçiriyorum gibi bir alt anlam da var burada.
Bir sonrakine bakalım. Los viernes por la noche siempre me quedo en casa porque estoy muy cansado. Los viernes por la noche, cuma geceleri, her zaman me quedo en casa, evde kalıyorum. Porque estoy muy cansado. Çünkü çok yorgunum. Yani dışarıya çıkmaktan çok da hoşlanmıyorum. Burada hep ev olarak örnekler aklıma geldi. Tabii ki başka bir yer olabilir. Şehir olabilir. Belli bir bölgeden bahsediyor olabilirsiniz. Tamam. Benim hep cümleler hep casayla aklıma gelmiş. Başka da bir cümle bulamamışım ilginç bir şekilde. Bunun dışında quedarse'nin kala kalmak, kalıvermek dediğimiz anlamı var. Tabii yine işin içinde olacağınız için, konunun içinde olacağınız için efendim kalmak, dışarıya çıkmamak mı yoksa bir kala kaldı durumu mu var? Tabii ki siz çok çok daha rahat anlayacaksınız. Bu anlamlarını bildikten sonra hangisini kullandığını çok daha net yakalayacaksınız. Örneklerimize bakalım. Por las noches el niño se queda dormido en el sofá. Geceleri çocuk koltukta se queda dormido, uyuyakalıyor. Uyuyakalıyor. Uyumak durumunda, değil mi sıfat? Nasıl kalıyor? Nasıl kalıyor? Uyuyakalıyor. Ne yaptık? Fiilden sıfatımı türettim. Nasıl sorusuna cevap verdim. Tabi burada şimdi fiile yönlendiği için adı zamir oldu. Zamirimi türettim. Nasıl kalmak? Uyuyakalmak. İşte nasıl sorusuna cevap verdi ve fiile gitti. Se queda dormido. El niño olduğu için dormido. Cuando vea a Carmen, cuando veo a Carmen, me quedo mudo. Cuando veo a Carmen, Carmen'i gördüğüm zaman me quedo mudo. Dilsiz kalıyorum. Mudo, dilsiz. Fiile gittiği için zarfımı kullanıyorum. Nasıl sorusuna cevap veriyor. Carmen'i gördüğüm zaman dilsiz kalıyorum. Dilim tutuluyor dediğimiz olay bu. Dilsiz kalıyorum. Mudo dilsiz. Ben o şekilde kalıyorum. Kala kalıyorum. Quedarse'nin bunun dışında elinde tutmak, geri vermeme anlamı var. Geri vermemek üzere el koymak, elinde tutmak. Böyle anlatayım. Örneğin bir alışveriş gerçekleşmiş, kitapları beğendi, pardon bir kitabı beğendi ve sonunda şöyle bir cümle kullanabilir. Entonces me quedo con este libro. Bu durumda ben bu kitabı elimde tutuyorum, alıyorum anlamında. Geri vermeyeceğim artık, bu benim anlamında.
Alışverişin sonunda olabilir. Arkadaşınızdan çok hoşlandığı gömleğe el koymak istiyorsanız veya tişörtüne el koymak istiyorsanız bu cümleyi kullanabilirsiniz. Tabii karşınızdaki ne yapar? Onu ben bilemem. Peki quedar fiilini gustar gibi kullanırsam öznelerim, özne yapım, quedar'ın üçüncü tekil ve üçüncü çoğul yapısı. Gene aynı parecerde olduğu gibi quedar'dan sonra hemen bir sıfat geliyor. Ve quedar'ın gustar olarak kullanımı ağırlık olarak kıyafetle kullanılan bir şeydir. Şimdi anlamından kaynaklanıyor tabii bu. Ona bir bakacağız şimdi. Kıyafetle kullanılan bir şeydir. Yani ben burada ne yaptım gene? Özneye yönelik açık vurgu hali veya olmazsa olmazlarımla özneye yöneliyorum. Türkçe düşündüğüm zaman bu taraf beni özneye yönlendiriyor. Sonra ne yapıyorum? Quedar fiilini bu sefer kıyafetin tekil veya çoğul olmasına göre çekiyorum. Ve aynı parecerde olduğu gibi hemen quedar'dan sonra sıfat kullanıyorum. Peki bunu böyle yaptığım zaman hangi anlama geliyor? Ona bir bakalım. Bir cümleyle. A mí me queda bien este vestido. Burada olay biraz değişiyor. A mí vurgusunu yine tabii ki ne yapıyorum? Fazladan vurgu amaçlı kullanıyorum. Orası olsa da olur, olmasa da olur. Burada ne yapıyorum? Parecer fiilinden farklı olarak quedar fiilinin anlamı kalmaktı. Bu elbise iyi kalıyor. Şimdi buradaki me bana vurgusu veya bana kişi zamiri değil. Buradaki me Türkçe tam karşılığı üzerimde duruyor. Dolayısıyla şöyle anlatayım. Eğer quedar fiilini gustar yapısında kullanırsam, quedar fiilini bu şekilde gustar yapısında kullanırsam, üçüncü çekim, altıncı çekim ve olmazsa olmaz bana sana yönlenmelerini birlikte kullanıyorsam bunun Türkçe karşılığı üzerinde durmaktır. Üzerinde ne durabilir? Kıyafet durabilir. O yüzden ağırlık olarak kıyafet aksesuarla birlikte kullanılıyor. Bu kıyafetin kişinin üzerinde ve aksesuarın kişinin üzerinde nasıl durduğunu anlatmak için kullanılan bir yapıdır. Yapıyı bu şekilde sokuyor ve bu şekilde anlatıyor. Dolayısıyla bu cümleye tekrar geri gelirsem, hatta şunları bir silelim, biraz düzgün bir şey yapalım. Güzel. A mí me queda bien este vestido. Bu elbise benim üzerimde iyi duruyor.
Quedar'dan sonra hemen kıyafetin nasıl durduğunu anlatacak sıfatı koyuyorum. Kıyafete göre tekil veya çoğul çekiyorum. Türkçe düşündüğümüz zaman özneyi şu mavi yapıyla oluşturuyorum. Birkaç tane örnek yapalım. Me quedan bastante amplios estos pantalones. Me quedan yani benim üzerimde duruyor. Duruyor olduğunu nereden anladım? İşte pantolon kelimesi var zaten. Kıyafet var ve quedar fiilini gustar gibi kullanmış. Quedar'ı pantolona göre çekiyor. İşte oradan hemen üzerinde durma olayı olduğunu yakalıyoruz. Ne yaptı? Quedar'dan sonra nasıl durduğuna dair amplio, geniş, bol. Hatta derecelendirebiliyorsunuz. Bastante amplio, oldukça bol. Bu pantolonlar benim üzerimde oldukça bol duruyor. Aynı parecerde olduğu gibi pantolon olan malzemeyi, yani bu cümle için pantolon olan malzemeyi me queda bastante amplio yapısının önüne de getirebilirsiniz. Yine tekrar ediyorum. Aynı parecerde olduğu gibi me quedan bastante amplios lütfen birlikte kalsın. Bunu birbirinden parçalamayın. Hemen quedar fiilinden sonra nasıl durduğunun sıfatını getirin. Derecelendirmesi varsa tabii ki önüne koyabilirsiniz. Malzemenin yeriyle estos pantalones malzemesinin yeriyle de oynayabilirsiniz. Ya yapının önünde ya da yapının arkasında. Bir tane daha yapalım. Hep kıyafet dedik ama saça da gittiği durumlar varmış. Onu yakaladım. Çok hoşuma gitti. Me queda fatal el pelo. Yine benim üzerimde duruyor. Quedar fiilini pelo'ya göre çekti. Ve hemen quedar'dan sonra nasıl durduğunun sıfatını koydu. Saçım berbat duruyor diyor. El pelo'nun yerine değiştirebilirsiniz. Ama lütfen me queda fatal yapısını birbirinden ayırmıyorsunuz. Yine saçım berbat duruyor anlamında. Sorusuna bakarsak eğer parecer yapısı biraz kafanıza rahatladıysa, oturduysa bunu da yakalamak çok rahat. Şimdi orada parecer fiili gibi görünmek olduğu için ne gibi görünüyor veya K üzerinden soruyorduk. Burada şimdi quedar fiili kalmak. Dolayısıyla nasıl kalıyor? Gayet rahat. Türkçedekiyle aynı. Ne yapıyorum? Como kelimesiyle kullanıyorum. Como queda. Karşımdaki kişiye yönlendiriyorum. Usted yapısıysa como le queda.
Sen yapısı olsaydı bu ne olacaktı? E como te queda olacaktı. Sizin üzerinizde veya senin üzerinde nasıl duruyor? Kıyafet için geçerli bir yapı demiştik. Me queda muy bien, üzerimde çok güzel duruyor, çok iyi duruyor diyebilir. Quedar'la sordu diye quedar'la cevap vermek zorunda değil ama ben burada hani örnek olsun diye ikisini de quedar'lı yaptım. Karşıdaki insan istediği şekilde cevap verebilir. Evet, parecer ve quedar fiillerimizin kullanımı buydu. Umarım anlam konusunda sizi epey rahatlatmıştır. Bir dahaki ders görüşmek üzere.